Allah'ıma şükür çok iyiyim. Sizleri gördüm daha da iyi oldum.
Vallahi yanaklarınız kırmızı kırmızı al al derler.
Aa, yaylada mıyım ya? Yanak olma mı tabii var. Ha? <laughs>
Şimdi kara çadır diyoruz da kara çadırla ilgili sizin diyecekleriniz var değil mi?
Olma mı canım? Yıllardır kara çadırın içindeyim. Hiç diyeceğim olmaz mı? Bitmez zaten diyeceğim de acele olsun. Evet şimdi şiir olarak okuyalım. Öyle mi?
Buyurun tabii ki öyle.
Kara çadırdır ana kucağı, içindedir bacası ocağı, hep silahtır baltasın acağı, kara çadır değerin biçimi senin. Kervanlar oluşur mayadan lökten, yorulmaz develerimiz yoldan yükten, bu aşiretlikleri soydan kökten, kara çadır değerin biçimi senin. Yürüdükçe develerimiz çangları öter, siyah çadırdan yeşil dumanlar tüter, 3-5 aylık bahar bize yeter, çek göçünü Akdeniz sahiline doğru diyor, bu güzel geldiğinde diyor. Çadırın içi sıra sıra denkler, o denkleri develere yükler. Toros dağları bizi bekler, çek kervancı gidelim diyor, bahar geldi göçelim diyor, yani yaylaya diyor. Şimdi bir de Türk